Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte siyah rengi yapıyoruz. Biz hazırlandık. Benim sadece saçım kalmıştı. Şimdi onu siyah boyuyoruz. Ve tamamdır. Gördüğünüz gibi takipçilerim de hazırlanmış. Bakıyorum. Oo, hepsi birbirinden güzel olmuş. Bakar mısınız şunlara ya? Abone olmayanı ısırırım. <laughs> Ay süpersiniz ya. Abone olmayanı ısırıyoruz arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, kuaförün önündeyim. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Gelmeyen arkadaşlarımız var. Onlar da gelsinler, başlayacağız arkadaşlar. <laughs> Süpersiniz ya. Yerim sizleri. At alacağız şimdi. Evet. Oo, arkadaşlarım benden önce at almışlar bile. Evet, ben de atımı alıyorum arkadaşlar. Atımı aldım. Bindim ve siyah boyadım. Evet, herkes siyah at alsın arkadaşlar. Ay çok güzel ya. Bakar mısınız şu atların güzelliğine? Ay. Evet. Tüm arkadaşlarımız hazırlanmış gördüğümüz gibi. Bütün arkadaşlarım atlarını almışlar arkadaşlar. O halde başlıyoruz. Evet arkadaşlarım, beni takip edin. Uçmaya gidiyoruz. Hep birlikte uçmaya gidiyoruz arkadaşlar. Oo, bakar mısınız şunların güzelliklerine ya? Siyah atlarla da bir başka görünüyoruz şu anda. Tabii ben yine yolu şaşırdım sanırım. <laughs> Her zamanki gibi konuşamadım ya. Her zamanki gibi şaşırmadık tabii. Bunu söyleyecektim alt üstü. <laughs> Arkadaşlarım, canlarım ciğerlerim. İlk önce uçmaya gidelim. Ondan sonra eve gideceğiz. Evet, takip edin beni. Uçmaya gidiyoruz. Bakar mısınız şunlara, ne kadar güzel görünüyorlar ya. Oo, bayıldım şu an bu görüntüye. Gerçekten siyah rengin bir asiliği var. Başka bir renk ya, gerçekten başka yani. Bakar mısın şu rengin güzelliğine? Evet, biz uçmaya gidiyoruz. Bu atlarla da gitmek var ya, ölüm ölüm, çok yavaş. <laughs> Aslında benimki bir an önce hızlıydı. Sonra yavaşladı. Yorulduğu için mi acaba? Çok güzel hızlı hızlı gidiyordu, sonra bir anda yavaşladı. Evet, şimdi buraya atlarla çıkabiliyoruz muyuz bakalım. Deniyoruz. Oo, güzel güzel. Buraya atlarla çıkabiliyoruz. Oh. <laughs> Zıplaya zıplaya atlarla çıktık arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Ay çok güzel ya. Buraya atlarla da çıkmadık demeyiz. <laughs> Evet. Atları bırakalım, öyle binelim. Evet, bazı arkadaşlarım gitti bile. Şimdi ben de gideceğim. Evet, uçuyoruz. Ya kuyruğum çok güzel değil mi ama, bakar mısınız? <laughs> Bir değişiklik olsun dedim, kuyruk ekledim kendime.
Evet. Arkadaşlar bir arada kalalım. Bir arada kalalım. <laughs> Anons ediyorum ben de burada. Bir arada kalalım lütfen. Evet. Umarım bir arada kalabileceğiz arkadaşlar. Şu an uçuyoruz her zamanki gibi. <laughs> Bu bizim vazgeçilmezimiz ya, fark ettiyseniz. Her videoda yapıyoruz bunu. <laughs> Takipçilerim çok seviyor sanırım. Ama ben de çok seviyorum. Onlar da bana eşlik ediyor sağ olsunlar. Ablaları neyi seviyorsa onlar da onu seviyor ya. Kıramıyorlar beni. Sağ olsunlar. Evet. Biz uçuyoruz. <laughs> Ay kuyruk da başka bir hava katmış ya gerçekten. Bunu başka zamanlarda da kullanayım ben. <laughs> Baksanıza tepede belli oluyorum yani. Ben buradayım diyor. <laughs> Ay, Azrail sopama da tabii bir şey demiyorum. Oo, herkes inmeye başladı. O halde biz de inelim. Hadi inelim, zıpla. Evet, herkes patır patır düşüyordu arkadaşlar. <laughs> Şu görüntüyü çok seviyorum. Herkes düşerken ben de atımı alayım. Evet, atımıza biniyoruz ve bindik. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Onlar da atlarını alsınlar. Atlarla fotoğrafımız olmasın mı ya? Güzel bir fotoğraf çekilelim. Evet arkadaşlar, aldık mı atları? Sizleri bekliyorum. Hadi ben güm güm gidiyorum. Sizler de gelin arkamdan. Uhu, fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Sonra da bilmem nereye gideriz acaba. <laughs> Çok güzel görünüyorlar ya, bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Bak çok güzel duruyorsunuz. Keşke hep böyle dursanız ya. Evet, şu an arkadaşlarımızı bekliyoruz. Zıp zıp zıp. Ben de zıplıyorum tabii bir yandan. Arkadaşlarımız gelsin. Sonra gideceğiz fotoğraf çekilip. Evet, ekip bayağı kalabalık bugün görüyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, poz verin. Hep birlikte peynir diyor muyuz? Peynir. <laughs> Ay hepsi ayrı güzel olmuş ya. Bakar mısınız şunlara? Ne kadar güzelsiniz siz öyle maşallah. Evet arkadaşlar, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Gidiyoruz. Güm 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 güm. İkişer ikişer adım, ikişer ikişer adım. <laughs> Ay bu atlı yürümesi de çok güzelmiş. Evet, güm güm gidiyoruz. Zıp zıp zıp. Evet. Bu kadar mıyız ya? Başka arkadaşımız yok mu? Acaba onlar evlerde mi kaldılar? Arkadaşlar neredesiniz? Sizleri bekliyoruz. Bütün arkadaşlarım burada mı acaba ya? Burada olmayanlar el sallasın falan diyormuşum. <laughs> Arkadaşlar neredesiniz? Herkes tamam mı ki? O halde gidiyoruz. Tamam mıyız? Biraz daha bekleyelim, ona göre gideriz. Arkadaşları bekliyoruz şu anda. Bilmiyorum ama bana bir az göründü ya gözüme. Çünkü bu kadar değildik.
Zıp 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 zıp. <laughs> Arkadaşların gelmesini bekliyorum da tamamlandık herhalde ya, bu kadarız. Evet arkadaşlar. Yeşil ışık yandı, hadi gidiyoruz. Güm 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 güm. <laughs> Çok güzel gidiyoruz. Evet. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet bak bazı arkadaşlarımız buradaymış, gördünüz mü? Ben de diyorum bunlar nerede? Evet atlarımızı bırakıyoruz. Oo, herkes ev yapmış ya. Ben nereye ev kurayım ya? Oo, herkes ev yapmış ya. Ben de ev yapacağım. Bana ne, bana ne? Sizler yaparsınız da ben yapmaz mıyım? Evet ben bu evi çok seviyorum. Bunu da siyah boyayalım. Ay. Oo, çok güzel oldu ha. Vallahi çok güzel oldu. Evet gideyim şöyle bir evimi inceleyeyim ya. Bakayım içinde neler var neler yok. Uhu, herkes evime davetli arkadaşlar. Buyurun gelin. Ne kadar güzel olmuş ya gerçekten, siyah siyah böyle. Uhu, çok tatlı. Evet bakalım sepetinde neler var. Çantamda kamera var. Oo, siyah bayağı şeyler var. Onları almayalım. Bunlar kötü şeyler. Onaylamıyorum. Oo, şemsiye. Oo, şemsiyeyle çok güzel bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Gelin gelin, buldum buldum. Herkes şemsiye alsın. Şemsiye dansı yapalım bence. Bununla şey yapmadık mı? Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. <laughs> Ay sizlere bak, yine şarkı söylemeden geçemedim arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşların şemsiye çıkartmasını bekliyorum. Onlar çıkarana kadar ben de sizlere şarkı söyleyeyim ya. Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Alkış yok mu arkadaşlar? O kadar şarkı söylüyorum sizlere. <laughs> Ama çok güzel ya, bakar mısınız? Bunu pembe ya da mor şemsiyelerle yapabiliriz erkekli kızla. Bak yine bir fikir geldi aklıma. Ya sizler süpersiniz ya. <laughs> Bir dahaki videoda bunu yapmak istiyorum. Unutturmayın bana. <laughs> Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Sizleri bekliyorum. Ya çok güzel olmadık mı ama, bakar mısınız şunlara ya? Harika görünüyoruz bence şu anda atlarla ve şemsiyelerle. Uhu. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyorum. <laughs> Ay çok güzelsiniz ya. Evet, şemsiye almayanlar neyi bekliyor arkadaşlar? Üzülüyorum ama. Hadi herkes şemsiye alabilir mi? Bakın sizlere yağmur yağdırırım. Zorla şemsiye almak zorunda kalırsınız. <laughs> Neyse, böyle bir kötülük yapmayacağım sizlere, hadi. Hasta olursunuz filan, ondan sonra okula gidemezsiniz. Evet, herkes Wolf yazıp dans ediyordu. Şemsiye dansı yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok güzel. <laughs> Evet, arkadaşlarım bana eşlik etmiyor ama ben kendi kendime eğleniyorum şu anda. Hadi arkadaşlar, sizleri bekliyorum. <laughs> Çok güzel görünüyordu şu anda. Şemsiye alın, şemsiye, şemsiye dansı yapıyoruz. <laughs> Çok güzel görünüyor. Ay çok güzel görünüyoruz bence. <laughs> Ay çok güzel ya. Ay. Siyahlar içinde böyle. Uhu. Kızım şemsiye alacaksın anneciğim, şemsiye. Şemsiyeyle döneni kabul etmiyorum. Şemsiyeyle dönmeni kabul etmiyorum arkadaşlar. Erenciğim ne oldu sana? Allah mı çarptı seni? <laughs> Arkadaşlar Eren'i görüyor musunuz? Çarpılmış gibi. <laughs> Uuu, ne güzel dönüyoruz. Ama bak, dönen kızlarıma alkış. Hepinizi tebrik ediyorum. Süpersiniz. Mükemmelsiniz. Dönen arkadaşları alkışlıyorum. Mükemmelsiniz. Her yer simsiyah arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs> Atlar öyle durmuş bizleri izliyor. Bu deliler ne yapıyor diye. <laughs> Çok iyi ya. Evet, şemsiye dansı. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Şu an şemsiye dansı yapıyoruz. Bu Eren'e ne oldu ya? O Eren <laughs> düzelir misin? <laughs> Tuhaf tuhaf hareketler. Evet, bir arkadaşımız Nisa'da atıyla dönüyordu. <laughs> Ay çok güzel ya. Güm güm güm. Dönüyoruz arkadaşlar, evet. <laughs> Eren ya bir düzelip gelir misin? <laughs> Psikolojim bozuldu. Ama arkadaşlar şemsiyesiz dönüyorsunuz. Bakın küçük bir kalbim var, onu da kırıyorsunuz. Şemsiyeyle dönüyoruz arkadaşlar. Şemsiyesiz dönenleri kabul etmiyorum. <laughs> Bak onların isimlerini bulurum, tek tek söylerim. <laughs> Neyse, böyle şeyler yapmayacağım. Hadi sizleri seviyorum. O yüzden böyle şeyler yapmayacağım. Hadi bu defalık ablanın sizi alttan alabilir. Hadi görmezden geliyorum sizleri. Uuu, herkes aynı anda dönüyor, gördünüz mü? Uhu. Uhu, çılgınlarca şemsiye dansı yapıyoruz. Bilmiyorum ya, bu görüntü benim çok hoşuma gitti. <laughs> Eren Allah'ına kavuşuyor, evet. <laughs> Ya bu çocuk benim psikolojimi bozdu ya. <laughs> Melisa'cığım neyi bekliyorsun tatlım? Eline bir de baston vereyim mi? Bastonla. Ay ay ay. Bakın dans etmeyenleri sizlere söyleyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Onları linçliyoruz yorumlarda. <laughs> Onlara en büyük kötülük bu. <laughs> Aa, ben de dans etmiyorum. Ben de kalmışım. Evet arkadaşlar, dansı bitirelim. Herkes fotoğraf makinesi alsın. Doğa fotoğrafı çekmeye gidiyoruz. Fotoğraf makinemiz yok ama kameramız var. Kamerayı da şey olarak görün işte. Fotoğraf makinesi olarak. Evet, doğa fotoğrafı çekmeye gidiyoruz hep birlikte. Allah'ım yarabbim, ne güzel şeyler yapıyoruz ya. Evet, arkadaşlarımın kamera almasını bekliyorum. Kamera alsınlar. Hep birlikte gideceğiz. Doğa fotoğrafları çekeceğiz. Her fotoğrafı da çekebiliriz ya. Yani illa doğa olmasına gerek yok. Kamera, kamera, kamera 1 2 3. Evet, arkadaşlarımızı bekliyoruz. <laughs> Hala dönenler var tabi. <laughs> Arkadaşlar kamera alır mısınız? Lütfen, rica ediyorum. Bazıları başka yerlerde takılıyor tabi. Bazıları hala dönüyordu. <laughs> Kamera, sizlerden kamera almanızı istiyorum. Güm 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 güm. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Ay, atlar ne kadar güzel görünüyor ya, bakar mısınız? Herkes atını bir ortaya bırakmış. Aa. Bekliyorum sizleri, bekliyorum sizleri. Bakalım kimler geliyordu. Neyse tamam, herkes tek tek gelmeye başladı. Abone olmayanı ısırırım. <laughs> O yazıyı kim çıkartıyor? Bir dakika göreceğim. Arkadaşlar kim çıkartıyordu o yazıyı? Of, göremiyorum ya ismini. Neyse, kendini canlı sohbette belli eder zaten. Abla ben yazmıştım diye. Asya mı yazdı? Lale mi? Kim ya? Buse mi? Sena mı? Çok abi çok. Göremiyorum kimin çıkarttığını. Affedin arkadaşlar. Sizler söylersiniz. <laughs> Kameraman sizleri çekiyordu. Evet arkadaşlar, sizleri çekiyorum. Poz verin bana. <laughs> Abla nerede? Buradayım tatlım. Bak şu zıplayan benim. İsmimi yazmamışım. İsmimi yazmadığımda için arkadaşlar beni göremiyor. <laughs> Kıyamam. Erencim hala dönüyordu. Hadi gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz. Güm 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 gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kameramızda çekme yapıyoruz. Çekme işlemi yapıyoruz şu anda. Her yeri çekiyoruz.
Derincime inme gelmiş. <laughs> Ne kadar güzel geliyordu öyle. Evet, ne güzel her yeri çekiyoruz arkadaşlar. Yuhuu. Şunları da çekelim, buraları da çekelim. Hepimiz kameraman olduk, farkında mısınız? Uhu, çok güzel çekiyoruz. Evet. Oo, Melisa akıllılık etmiş. Mantıklı. Bisiklet almış hem de kameracılık yapıyor. Güzel. Kameramancılık yapıyordu bisikletiyle. <laughs> Ay, diğer kızımıza tekerlekli sandalye almış. Hepinizi tebrik ediyorum. Evet, bavul alıp tatile gidiyoruz arkadaşlar. Bavul alıyoruz arkadaşlar. Biz tatile gidiyoruz. Biz Dubai'ye gidiyoruz. Sizleri tatile götürüyorum arkadaşlar. <laughs> Ay. Şey ya, bir şey itiraf edeyim mi? Uçağı arıyorum da bulamadım ya. <laughs> Çaktırmayın. Uçak neredeydi? Ya benim gerçek hayatta da yol navigasyonum çok kötü, biliyor musunuz? <laughs> Evet, uçak neredeydi uçak? Şurada bir yerlerde hatırlıyorum ben onu ya. Bulacağım, bulacağım. Eren'cim bir girip çıksan ya ablacığım, düzelirsin. Abla bizi Dubai'ye götür. Sizleri Dubai'ye götürüyorum zaten Eymen. <laughs> Evet. Eymen arkadaşlar Discord'da grup kurdu. Sizler de gelmeyi, bağlanmayı unutmayın. Eymen'e söylersiniz, sizleri gruba alır arkadaşlar. Çok güzel özel bir sunucu yapmış bana. Arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz buradan. Ellerine sağlık. Evet, sizleri Dubai'ye götürüyorum. Dubai'ye gidiyoruz. Ama ben hala uçağı bulamadım ya. Bu uçak nerede? Uçağı yeni bilen bize söyleyebilir mi? Uçağı kaçıracağız ya. Oo. 10 dakikamız kaldı. Hadi uçağı kaçırmamalıyız arkadaşlar. Uçağı bulmalıyız. Uçak nerede uçak? Uçak. Yine yolu kaçırdım. Ay ay, yine yolu şaşırdım. Ay ay. Uçak. Uçağı görüyor muyum bakayım? Aa, buldum. Uçak orada işte. İnanamıyorum kendime. Uçak buradaymış ya. Doğru geliyormuşum meğersem. Kız git git git. Karşında uçak. Evet arkadaşlar, takip edin. Tatile gidiyoruz. Takipçilerimle biz Dubai'ye gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. Uçakla uçacağız şimdi. Evet, arkadaşlarımı bekliyorum. Hadi arkadaşlar, uçağı kaçıracağız. Geç kaldık. Ablanız anca bulabildi çünkü uçağı. <laughs> Ay ay. Sonunda gelebildik.
Bavulları alalım arkadaşlar. Evet. X-Ray'dan geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Atıyla gelen mi dersiniz? Her türlü gelen mi dersiniz? Dur kız, yanlış yerden gidiyorsun. Sağdan sağdan. Ah ben var ya ben. Sağıma soluma hiç bakmam. <laughs> Evet arkadaşlar, uçağa geldik. Sizler için özel bir uçak tuttum arkadaşlar. Sadece bize özel. Sadece bizler varız. <laughs> Takipçilerime özel uçak tuttum arkadaşlar. Sadece biz bizeyiz. Biz bize yolculuk yapıyoruz şu anda. Biz Dubai'ye gidiyoruz. Bak ablam bizi tatile götürmedi demezsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Sizi tatile de götürüyorum. Evet. <laughs> Başka daha ne yapalım? <laughs> Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Uçakta dans ediyoruz. Uçakta her şeyi yapıyoruz şu anda. <laughs> Uçak fobi mi var? Ay kıyamam. Geçer geçer, bir şey olmaz. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan buradan çıkınca görevinin oraya ışınlanacağız. Yani Dubai'ye ışınlanmış olacağız. Dubai'ye ışınlanmış olacağız. Biz Dubai'ye geldik. Tabii ben bir yandan çıkış arıyorum arkadaşlar. <laughs> Ya aslında çıkış aramıyorum da uçağı geziyorum. Bakalım uçakta neler varmış. Oo. Evet, pilotlarımızı gördük az önce. Evet, burada ne var? Yemek yeri. Güzel. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Geldik. Dubai'ye geldik. Uhu, yolculuk çok güzeldi. Kimsenin midesi bulanmadı değil mi arkadaşlar? Böyle uçaktan inince kulaklar kötü oluyor ya. Onu sevmiyorum ben. <laughs> Evet, görevinin oraya ışınlanıyoruz arkadaşlar. Işınlanın. Yani havuza da, havuz diyorum ya. Denize de ışınlanmazsın be. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Şu an Dubai'ye geldik arkadaşlar. Bizim Dubai de Brookhaven'a çok benziyor ya. <laughs> Evet, arkadaşlarımızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ışınlanın. <laughs> Çok güzel ya. Evet. Arkadaşlarınız bikini giysin ya. O kadar tatile geldik değil mi? Yüzelim yani. Ay, tek tek ışınlanıyorlardı. Evet arkadaşlar, bekliyorum sizleri. Arkadaşlarımız gelsin. Uhu, çok güzel. Tatil yapıyoruz. Hani nerede kaldı arkadaşlarım? Dur, üşümesinler diye ateşi de yakayım bari. Hadi arkadaşlar, sizleri bekliyorum.
Ay ben ismimi yazayım ya gerçekten bak unuttum ben onu. Kusura bakmayın arkadaşlar, yazdım şimdi. Ben buradayım. Ah ah, nasıl unuttum ben onu. Hadi arkadaşlar bikinilerinizi giyin. Yüzmeye gidelim. Ben bikinimi giydim. Ay çok güzel oldum. Evet yüzüyorum. Cüf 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 cüf. Yüzerken cüf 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 değil ki. <laughs> Bunu duymazdan gelin. <laughs> Evet yüzüyorum. Oh çok güzelmiş ya. Dubai'nin suyu da bir başka güzel ya. Tam tatil bölgesi arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz burayı. <laughs> Uhu. Sağ ol canım benim. Bize yat almış arkadaş. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Mükemmelsiniz. Birazdan yatımızda parti yaparız. Yani insan bir mayo giyer, ne bileyim bir bikini giyer. Takım elbiseyle girmek nedir arkadaşlar? Nedir? Kızlar neyi bekliyorsunuz? Hadi vallahi hepinizi gelir atarım bak suya. <laughs> Hadi yüzüyoruz. Ay yoruldum birazcık. Dur yata gidem. Yata gidem de keyfini çıkaram ya. Tatile geldik o kadar. Oh keyif. Evet şu delice yatan işi benim arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Evet balık gibiyiz. <laughs> Oo Erencime bak sen, ciddiyete bağlamış, takım elbise falan giymiş. Az önce Allah'ına kavuşmuyor muydu? <laughs> Eren ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yatıma hoş geldiniz. Arkadaşımız bize yat almış. Onun yatındayız şu anda. <laughs> Evet, ne yapıyorsunuz? Dans ediyoruz. Yatta dans ediyoruz. Hadi arkadaşlar. Hadi oturmaya mı geldik? Hadi hep birlikte dans. Aa olmaz ama böyle. Bak yakıştıramıyorum sizlere. <laughs> Dans dans dans. Kopuyoruz hadi. Uhu, kopuyoruz. Uhu, teşekkür ederim. Canlarım benim. Aa o Eren, o Eren değilmiş. Ben Erenleri mi karıştırdım? Bir dakika, iki tane mi Eren var şu an? Ay ay ablanız yaşlandı ya. <laughs> Ay iki tane Eren varmış. Pardon pardon, Erenleri karıştırdık. O zaman takım elbiseli Erenciğim sen de hoş geldin. <laughs> Evet, dans ediyoruz arkadaşlar. Kop kop yapıyoruz. Yat partisi arkadaşlar. Dubai'deyiz şu anda. Eğleniyoruz. Uhu. Kop kop gençlik, kop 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 gençlik, kop kop. Evet, çok güzel eğleniyoruz. Biz Dubai'ye geldik ve eğleniyoruz şu anda arkadaşlar. Bir dahaki tatil yerimiz neresi olsun ki? <laughs> Oley! Ben de oraya çıkacağım derken düştüm ya. <laughs> Ne kadar beceriksizim ben. <laughs> Ay düştüm arkadaşlar yukarı çıkayım derken. Ah ah, bu ablanız var ya, bu ablanız. Neyse dur, ben de çıkacağım oraya. Heh, çıktım. Evet, dans ediyoruz. Kopuyoruz arkadaşlar hep birlikte. Kop kop. Sesi güzel biri yok mu ya? Şarkı söylesin bize burada. Oo, Eymen bize gitar çalıyor o zaman. Dır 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 dır. Kesinlikle gitarın sesi böyle değil. <laughs> Evet, dans ediyoruz. Onu bir dahakine yaparız. O dediğinizi. Uhu. Evet arkadaşlar, biraz daha dans edelim, sonra yüzelim ya. Uhu. Oturmaya mı geldik? Uhu, hadi. Danslar tamamsa atlayalım buradan, yüzelim. Ben atladım bile. Ay su çok güzel, mükemmel. Evet bakın arkadaşlarım da atlayacak şimdi tek tek. Arkadaşlarımı da göstereyim sizlere. <laughs> Denize atlıyoruz. Çok güzel bir tatil oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sayenizde çok iyi dinlendim. İyi ki varsınız. Ay arkadaşlarımla çok güzel dinlendik ya. Oh, çok güzel geldi bu tatil. Bunu ara ara yapalım değil mi arkadaşlar? Sık sık yapalım ya da bilemedim. Ya şimdi bu denize bu atı kim getirdi arkadaşlar? Bu uçağa atla binenler getirdi değil mi bunu? <laughs> Alemsiniz ya. Evet, denizde de şu an kopuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zıp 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 yapıyoruz. Ah ah. Evet canlarım, ciğerlerim. Yüzüyoruz. Kopuyoruz hep birlikte. <laughs> Evet. Hadi yüzüyoruz. Ne güzel bırakmış kendini öyle suya ya. <laughs> Asya'ya baksana, suya kendini çok güzel bırakmış. Evet canlarım. Veda vakti geliyordu. Hep birlikte karaya gidiyoruz ve veda vaktimiz geliyor. Hadi arkadaşlar veda edelim. Hep birlikte gelin de veda edelim. Oh ne güzel çıktım ben. Sizlere bikinimle veda edeceğim arkadaşlar. Dans şovumla veda edeceğim. <laughs> Evet, bütün arkadaşlarımız geldi sanırım. Canlarım benim, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Benimle birlikte bu videoya katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ya ayrılamıyorum ama sizlerden. Bakın veda konuşmamı bile yapamıyorum şu anda. Neyse tamam, daha fazla uzatmayayım. Sonra diyeceksiniz de of Nazlı abla ya çok konuşuyorsun filan. Bana Nazlı diyorlar, Nazlı da diyorlar. Bilemedim şimdi. Neyse. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Sakın derslerinizi ihmal etmeyin. Tamam mı? Karne notlarınızı tek tek soracağım. Ona göre dersleri ihmal etmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Dans şovumla hoşçakalın.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.